Selamlar yay burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu güneş yaylar, yani normal burcumuz, ay yaylar, Venüs yaylar ve yükselen yaylar izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi ee, yay burcu? Lütfen yorumlara yazın. Normalde şuraya bakıyordum. Böyle göz temasıyla alakalı bir şeyler yazılmıştı. Şuraya bakmayı deneyeceğim. <laughs> Yapabilir miyim bilmiyorum. Başaracağım, inanıyorum buna. <laughs> Şimdi e, bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Sevgili yaylar, sizi neler bekliyor? Neler yaptınız? Neler oldu? Hemen bir bakalım. Uuu, kılıç onlusu, bir bitiş yaşanmış. Bir uyanış, geçmiş defterlerin kapanması. Uh. Ee, böyle sanki yakın zamanda böyle belki bir flörtün bitmesi olabilir ya da böyle işte beğenmişsinizdir, birisine olan ilginizin bitmesi olabilir. Böyle hani bir fikrin sona ermesi olabilir, aklınızda olan bir şeylerin. Bir bitiş durumu yaşanmış. E, kılıç onlusu, yani hava onlusu. Böyle değişimi kucaklamaya başladığınız, yani o bitiş şey gibi, bir bitiş bu kadar mı huzur verir ya <laughs> falan dediniz. Böyle hani o bitiş sonucu e, gerçekten böyle hani, çünkü kılıç onlusundaki o bitiş arkadan, yani o hikaye bitecek ki yenisi başlasın, değil mi? Hani on seviyesi zaten kılıçlar on tane, o da onuncu seviye. O yüzden hani onun bitmesi sonucu arkadan yeniden tekrar bir yaşam başlar. Ee, tamamen oradaki bir şeyin ölmesi, bitmesi, e, bir fikrin, zihninizdeki bir düşüncenin, bir ilişkinin e, bitmesi olabilir. Burada artık bir yaşam olmadığını anlayıp e, geçmiş defterleri açtığınız ve sonunda da artık o konuyu komple kapattığınız, hep bir farkındalık yaşamışsınız. Gerçekten böyle hani hem farkındalık yaşamışsınız hem karşı tarafa da farkındalık yaşatmışsınız. Bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Hali hazırda hala etkisi devam ediyor olabilir bu kişi, e, bu sürecin, bu kişinin, yani hani e, böyle hani geçici bir duraklama dönemindesiniz. Farkındalık, o fark ettiğiniz şeyleri analiz etme. Bu yüzden böyle bir birazcık uykusuz geceler olabilir. İşte hani e, aklınıza gelen yeni fikirler olabilir. Bunlarla alakalı hani bu kapandı ama ben başka bir şeye odaklanayım. Rota yeniden oluşturuluyor <laughs> dediğiniz hani e, bir süreç sanki böyle bir bağımlı bir enerjiniz varmış. Ondan bir şekilde özgürleşmişsiniz. Bir farkındalık, bir uyanış. Ha falan dediğiniz, hani böyle gerçekten bu bu yüzdenmiş falan dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, bunun etkisi altında olduğunuzu görüyorum. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi bakalım ne var ne yok. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Evet. Hmm.
Şimdi sevgili yay burçları, yay etkili arkadaşlarım. Ya burada şunu söyleyeceğim size. E, karşı taraf toprak etkili bir karakter. Başak, Oğlak ya da Boğa. Haritasında bu etkiler olabilir. Güneşi, yani normal burcu bu etkilerde olabilir. Veya yükseleni vesaire. Çok baskın bir şekilde e, bu odaklı, yani bu e, konumlara odaklı bir karakter gibi bu. Ya sanki bu kişiden size bir şekilde duygusal bir adım, ufak bir şey böyle yani duygusal, ya bir şekilde bağlantı kuracak ufak bir adım gelmiş sanki. Somut bir adım ama yani. Hani mesela örnek veriyorum, e, şey, sizi engellemek falan diyor. <laughs> Ya bu arada gerçekten engellenmiş olabilirsiniz yakın zamanda ya da böyle o kişiyle iletişim kuramıyor olabilirsiniz. Bu sanki size biraz kaygı veriyor gibi. Yani çok haber alamıyor olabilirsiniz. Bence bir kısmınız kesinlikle engellendiniz. Ee, bir kısmınız da şey gibi, sanki o kişiden haber alamıyorsunuz. Yani aslında haber alıyorsunuz ama mesela atıyorum ortak bir, ya işte okulda olanlar için mesela ortak dersleriniz vardır, onunla alakalı bir iletişim kuruyorsunuz. İşte iş yerinde olanlar için ortak işle alakalı konuşuyorsunuz falan gibi düşün. Yani hani esas konuşmak istediğiniz o şeyleri asla konuşamıyorsunuz. Örnek veriyorum, aranızdaki hisler, <laughs> duygular falan gibi böyle. Hani e, oradan böyle ufak bir duygusal bir şey gelmiş gibi sanki ya da atmak istemiş bunu falan. Ondan sonra ama siz o sırada şey diyorsunuz, ben yeni bir başlangıç yapacağım ya. Hani ben Joker'den devam ya. Biz böyle hani e, yeni bir, hani yeni maceralar, yeni şeyler. Hani bu burada artık bir yaşam yok gibi. Ben artık hani buradaki e, sonlanmayı kabul ediyorum. Ben artık farklı şeylere odaklanıyorum. Hani farklı seçeneklere odaklanıyorum. Eğer sen de hani e, ama sen bana odaklanmak istersen tabii seninle yeni bir başlangıç yapmak isterim. Ama bu başlangıcı ben kendim için yapacağım. Yanımda yer almak isteyen de orada yer alır dediğiniz süreçler. Bir analiz süreci içerisinde olduğunuzu görüyorum eylemsel olarak baktığımda. Tılsım yedilisi. Yani böyle geçmişteki ilişkilerinizi, bitmiş ilişkilerinizi, işte aldığınız terapiler olur, izlediğiniz işte ilişki videoları, oralardaki analizleri yapıp şey diyorsunuz, hani ben ne öğrendim, ne yaptım, hani nelerde hata yaptım, neleri doğru yaptım da karşı taraf bana bunu hata gibi aksettirdi. Bu çok oluyor. Manipülasyon deniyor. E manipülasyonun en kötü şeyi de olduktan sonra fark ediyorsunuz. O an niye onu demedim? Ya da işte ben bazen mesela haklı oluyorsunuz, siz özür diliyorsunuz ama nasıl oluyor bu mesela? Hani siz de şey diyorsunuz, gurur yapmayayım falan ama bir noktada karşı tarafın istediği oluyor. Neden? Çünkü bu bir manipülasyon gibi gibi durumlar. O yüzden böyle bir analiz süreci içerisindesiniz. Genel olarak ilişkileri analiz ettiğiniz, e, bu tarz yaklaştığınız bir süreç. Karşı taraf komple kariyer odaklı, tılsım kraliçesi. Yani böyle Ya net işte o yüzden dedim Başak, Oğlak ya da Boğa etkileri var haritasında. Ee, ya böyle kariyer odaklı, iş güç odaklı bir şey konuşuyor mesela. Full işle alakalı konuşuyorsunuz ya da böyle somut hayatla alakalı konuşuyorsunuz. Bir türlü onunla sanki o duygusal bağı konuşamıyor gibisiniz. Yani kendisi böyle geçmiş yaşadığı bir tecrübeden dolayı bir sınır koyuyor olabilir. E, aşamadığı bir travması olabilir gerçekten. Hangimizin yok ki yani? Siz de haklısınız bu arada. Hangimizin yok yani? Herkesin var. E yani siz aşabiliyorsanız o niye aşamıyor? Herkes o kadar hayatında tabii e, güçlü dönemlerden geçirmeyebilir. Sanki bir bitiş yaşamış, onun etkisini aşmaya çalışıyor gibi ve e, hani böyle insanlara yani şey gibi düşün, hani o kişi unutamamış falan değil. Yani güvenmekte zorluk yaşıyor olabilir. Güven konusu onun için çok önemli. Ben size güvendiğini düşünüyorum bu arada. Sadece biraz işleri yavaştan ilerleten bir karakter. Çünkü toprak etkili. Topraklar böyle ateş gibi değil. Ateş başlatma enerjisidir. Direkt böyle hani der ki ben istiyorum alıyorum falan. Hani hemen neyse o yani. İçimde tutamam falan der. Toprak biraz şey yavaş ilerler. Yani hani nasıl derler, böyle o tohumu ekeceksin, ondan sonra rüzgar gelecek, işte o yağmur yağacak, sulayacaksın, sevgi göstereceksin, işte ilaçlayacaksın, böceklere karşı koruyacaksın, bir sürü bir sürü bir sürü şeyler. Sonra onun büyümesi için zamana ihtiyacı var gibi. Yani bunun oturması için bu kişide gerçekten bir zaman gerekiyor. Böyle bir süreç olduğunu görüyorum. Şimdi bu kişiyle, yani böyle bu kişinin aklına yeni fikirler gelmiş olabilir ve bunları sizlerle paylaşmak isteyebilir veya siz yeni fikirlerinizi onunla paylaşmak istiyor olabilirsiniz. Ee, genel olarak iletişimde olanlar için böyle, iletişimde olmayanlar için de ya aranızda bence e, sıkıntılı bir süreç, yani ortak bir bağlantınız yoksa, işte ortak aynı sınıfta değilseniz, aynı işte değilseniz ya da hani böyle sürekli rastladığınız, ne bileyim spora gidiyorsunuzdur, ortak karşılaştığınız bir alan ya da aynı binadasınızdır falan. Bunlar değilse çok bir iletişim kuramıyor olabilirsiniz. Bence haber alamıyorsunuz bu kişiden mevcut süreçte. E, sanki ya engellemişsiniz siz onu ya da o sizi engellemesi daha yüksek ihtimal olabilir. E, aranızda bir iletişim kopukluğu var. Engelleri kaldırsanız bile bir şekilde m, iletişim kurmak istemiyor olabilir karşıdaki sizinle. Sanki böyle üzüldüğü bir takım durumlar olmuş. Şimdi kılıç dokuzlusu, yani iki hikaye. Görüşenler için e, daha böyle nasıl diyeyim, duygusal olmayan konuların konuşulması, iletişimsiz olanlar için de komple zaten iletişim kuramıyorsunuz. Öyle bir durum. Kılıç dokuzlu şunu gösteriyor. Yani artık sizin e, duygusal olarak ya bu kişiyi kafanıza çok takmışsınız. Ya işte öyle mi düşünüyor, böyle mi düşünüyor, bana onu mu demek istedi, şunu mu demek istedi, acaba şöyle mi yapmak istedi, böyle mi yapmak istedi? Hani o sıra sizin kafanızda halbuki çok güzel fikirleriniz olabilir işle alakalı, hayatla alakalı, kendinizle alakalı farkındalıklar olabilir. Siz şu an O şeyi kafanıza takıyorsunuz işte. Öyle yapmak mı istedi? Burada neyi kastetmiş olabilir falan. İşte şair burada ne demek <laughs> istemişti falan gibi durumlar. O yüzden böyle hani e, artık hani biraz böyle uykunuzu alamadığınız bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Gerçekten şu sıra böyle biraz uykusuz olabilirsiniz. Ciddi söylüyorum yani hani gerçekten uykunuzu alamadığınız, fiziksel olarak e, uyuyamadığınız veya uykunuzdan çok verim alamadığınız. Çünkü hani e, uyumamanızı getiren durumların yaşandığı, kafanızın, zihninizin çok meşgul olduğu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Kendinize biraz daha e, dikkat etmelisiniz. Kartlar bunu söylüyor. Şimdi gelecek hanesinde bir zafer kazanıyorsunuz sanki adeta. Allah Allah. Böyle toplum önünde çok fazla bir e, başarılı olabileceğiniz bir konuyu duyuracak olabilirsiniz. Gerçekten hani bu kişinin ilgisini çekebilmek için. E, veya hani haklı olduğunuzu tescil edecek bir takım durumlar e, da böyle hani ortaya çıkma enerjisinde olabilirsiniz. Hani boy gösteriyorsunuz. Ben haklıyım zaten falan hani ya da benim dediğim olur zaten. Ya da işte e, ya iki senaryo yine iletişimde olanlar için bence bir başarınızı o kişiye yansıtmak. Hani çünkü ortak konuşacağınız şeylerden dolayı o, o başarıyla alakalı üzerine hani böyle bir zafer kazanmış gibi bir kutlama vesaire olabilir. Toplum önünde bir şey ilan etmek olabilir. İletişimsizler için de hani ben e, bu adımı yaptım, oh kendim nasıl rahatladım, içimin <laughs> yağları eridi dediğiniz, hani mesela örnek veriyorum engellediniz e, ya da o ilet- ilişki bitti. Hı, ama bak işte budur ya, ben rahatladım. Ama abi vallahi budur ya, bir bitiş bu kadar mı insanı mutlu eder? Gençleştim resmen ya, bu kadar mı fark eder dediğiniz durumlar. O yüzden ikiye ayırdım çünkü herkesin herkes aynı ilişki dinamiklerini yaşamıyor. Ee, şimdi devam edelim. Şimdi bu kişiye karşı bence e, değnek kralıyla böyle bir olgun, bayağı böyle istemişsiniz bu kişiyi. Ya da işte gelecek hane bir kısım yaşadı bence bunu bu arada. Çünkü öyle bir enerji de alıyorum. Bir kısmınız bence yaşadı bunu. Güncelde, çok güncelde birkaç gün içerisinde bunları yaşamış olabilirsiniz. Bir kısmı bence, bir kısmınız ise bence daha yaşayacak. Değnek kralı böyle kendinizden çok emin bir şekilde hani ben seni istiyorum ve yürüyorum ya falan. Yürümüyorum, koşuyorum falan <laughs> dediğiniz hani hayırı cevap olarak kabul etmiyorum diye yürüdüğünüz bir durum olabilir. Ee, şimdi bence dünya kartı burada bir tamamlanma veriyor. Yani artık belki bu hikayenin tamamlanması. Ya döngü tamamlanıyor. Her şey olması gerektiği yere dönecek. Ee, zaten döndü bir kısmınız için. Hmm, yaşandı bunlar bence. Ee, diğer kısımlarınız için de hani o döngü bitmek üzere. Yani bu kişiyle olan bağlantınızda bu hikaye sona erecek. Yani işte bu Rapunzel hikayesi olsun, örnek veriyorum. Rapunzel hikayesi sona erecek. Siz uyuyan güzele geçeceksiniz artık. Ha, uyuyan güzel dediğin o kişiyle karşılaşırsanız okey. Ama bu hikayedeki döngü artık sona eriyor. Evet, şimdi devam edelim. Ufak bir mikrofon check yaptım. Ee, evet. Peki adım bekleyenler için bu kişiden bir adım gelir mi size? Bu demirbaşımız, bu soruyu sormamız lazım.
Ya. Bence şöyle söyleyeyim, yani halinden memnun, yani aman falan diyor, hani ya bu seviyede kalsın. Hani, e, ya direkt bağlantınız koptuysa bu kişiyle bence adım atmaz size. Sadece uzaktan stalk yapabilir ya da böyle bir şekilde sizi görebileceği bir ortam varsa oralardan izleyebilir vesaire, ne yapıyorsunuz vesaire diye. Yani ne bileyim ortak böyle bir sosyal medya hesa-, yani genel olarak halka açık bir sosyal medya hesabınız varsa oradan sizi izleyebilir. Ama onun dışında eğer iletişimdeyseniz, normal iletişimde olan kişiler içinse yani halinden memnun bence. Yani bekarlık sultanlıktır, gerek yok. Böyle iyiyim. Ben hani keyfime düşkün. Yani kupa dokuzusu gelmiş bakın, ne kadar keyfine düşkün yani. Aman aman yani tadın kaçmasın ya. Belki böyle ufak bir ilişki başlangıcı yaparsın. Ama belki böyle sevilirsin, seversin yani. Ama sanki ne, ne yüklendi sana yani. Ben sinirleniyorum böyle şeylere. İki taraf, yani iki hikayede de, iki senaryo içinde hep bir uzaktan stalk. E, yani göze öyle bir hamleye geçme durumu olacağını sanmıyorum. E, ama stalk enerjisi var. Bir şekilde izliyor olacak bu kişi sizi. Hani ne yapıyorsunuz, çalışmalarınıza bakar. Ondan sonra yani iletişimsizler için de, iletişim kuranlar, iletişimde olanlar, hani ortak işte çalışanlar vesaire falan, hani bir şekilde bağlantı kurmak zorunda kalanlar için de, her iki hikaye için de e, burada bir stalk enerjisi var. Bu kişiden yakın zamanda bir adım beklemiyorum güncel enerjide. Evet. Açılımınız böyleydi. Şimdi bir tane de melek kartı seçelim. Aklınızdan bir soru tutun. Bakalım cevap alabilecek mi? Kartlar size hangi konuda rehberlik edecek? Ee, güzelce odaklanalım. Hmm. Odaklandınız mı? Aklınızdan bir soru tuttunuz diye düşünüyorum. Öyleyse seçiyorum şimdi. Hmm. Sessiz ol kartı gelmiş. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Taç çakra. Yani siz Azize kartı gibi akışta kalın. Yani böyle çok aksiyon zaman değil yani. Hani e, bir şeyleri böyle hızlıca harekete geçmek, hani şipşak olsun istiyor olabilirsiniz. Çünkü yay, ateş yani. Hani olsun hadi ya, o içinizde coşku durmuyor ya. Şurada bir kazan kaynıyor yani. Hani alevler böyle burada durmuyor böyle, hani bunu dışarıya çıkarmam lazım. Bana ne ya falan, o düşünsün falan diyorsunuz ama biraz böyle akışta olmanın, e, etrafı böyle gözlemlemenin zamanı olabilir. Zaten o cevap ya da e, gelmesi gereken şey, o farkındalık size gelecektir oturduğunuz yerden. Siz o çayınızı içerken zaten olaylar şekillenecek. Biraz akışta kalmanız iyi olabilir. E, meleklerin tavsiyesi buydu. Işık olsun, şifa olsun sevgili yaylar, enerjinize hayranım. Bu arada Azerbaycan'dan izleyenler var biliyorum. Çok çok sevgiler ve saygılar. Ee, evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın yaylar.